Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Naturalis firmasının 2026 kazanç planının eğitimini vereceğim. Önemli bir eğitim arkadaşlar. Çünkü bu eğitimde mantık şu. Yani bu işte gerçekten başarılı olmak, gerçekten para kazanmak istiyorsanız ne kazanacağınızı ve nasıl ilerleyeceğinizi bilmeniz gerekir. Kazanç planını bilmezseniz hani işleyiş esnasında aklınıza şüpheler veya kazanç konusunda ne yapacağını bilmezseniz ekip kurarken de zorlanabilirsiniz. Bundan dolayı kazanç planını çok iyi bilmeniz gerekir. Şimdi Naturalis firmasında 12 basamak kariyer var. Her bir basamak kariyerin farklı bir farklı bir kazancı var. Ve ne kadar yukarı kariyerlere gelirseniz sizin için o kadar avantajlıdır. Yani kendinizi yukarı kariyerlere taşırsanız kazançlarınız artacaktır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi biz binary sistemini ilerleyen bir firmayız. Binary sistemi ikili kol sistemi demektir. Sağ ve sol kollarınız vardır. Eğer Garnet kariyerine ulaşmak istiyorsan 750 bine 750 bin olmalısın. Ama diyelim ki bir kolun 650, bir kolun 750 olmuyor. Ama diyelim ki bir kolun 800, bir kolun 750 oluyor. Yani 750 geçmesi yeterlidir. İkinci kariyer Jade kariyeridir. 1500'e 1500 ama sıfırdan hani 1500 çevirmiyorsun. 750 oldun diyelim ki 750'nin üstüne 750 ekle, toplamı neyse o kariyere ulaşmış oluyorsun. O puana ulaşmış oluyorsun. Üçüncü kariyerimiz Pearl kariyeridir. 3000'e 3000. Dördüncü kariyerimiz Safir kariyeridir. 7500 7500. Beşinci kariyerimiz Ruby kariyeridir. 15.000'e 15.000. Altıncı kariyerimiz Emerald kariyeridir. 25.000'e 25.000. Yedinci kariyerimiz Diamond kariyeridir. 50.000'e 50.000. Sekizinci kariyerimiz Blue Diamond'dır. 100.000'e 100.000. Dokuzuncu kariyerimiz Green Diamond'dır. 150.000'e 150.000. 10. kariyerimiz Red Diamond 200.000'e 200.000. Black Diamond 11. kariyerimiz 250 250. Son olarak da Ambassador kariyerimiz var. 350.000'e 350.000 12. kariyerimiz olur. Toplam dediğim gibi 12 basamak kariyerimiz var. Şimdi burada önemli notlarımız vardır. Bu notları bilmeniz çok önemlidir. Zaten sistem her şeyi otomatikmen yapıyor ama sizin bunu bilinç olarak bilmeniz çok önemlidir. Tekrar altını çiziyorum. Şimdi not 1 ne demiş? Bizim CV'lerimiz aldığımız veya sattığımız paketlerin isimleridir. Paketlerin adları CV'ler. Tamam mı arkadaşlar? PV kariyer puanı. Yani PV gördüğünüzde kariyerinizi etkileyeceğini bilmeniz gerekir. GP ise bakın CV'nin GP'si bulunur. Kazancımız verirler. GP'ler kazançtır. Tamam mı? Naturalis firması bu yıl zam olarak normalde geçen yıl 10 TL iken bu yıl 15 TL yaptı. Yani bir GP'miz bizim 15 TL'dir. Not 3. Ürünlerin CV'leri ve PV'leri vardır. Yani normalde örnek verelim 10 CV'lik bir ürün 10 PV'dir. Ama arada bir çarpı 2 promosyonu veriyor. Ne demek bu? 10 CV'lik bir ürün PV'ye geldiğinde 20 PV oluyor. Yani hızlı bir şekilde kariyer atlamanıza vesile olabiliyor. Bilginiz olsun. Not 4. Senin paketin, yani senin almış olduğun paket CV ve PV verilir. Yani örnek veriyorum, 1500 CV'lik bir paket aldın. 1500 PV verdi sana. 1500 PV verdiği için senin sağ ve sol koluna ikiye bölüyor PV'ni ve dağıtıyor. Yani 750 PV bu koluna, 750 PV bu koluna vermiş oluyor. Notları anladığınızı düşünüyorum. Çok basittir aslında notlar. Geçelim şimdi kazançlarımıza. Birinci kazancımız referans, yani tanıştırma. Kimi hangi paketten alırsanız alın %50 referansı size aittir. Bu değişmez arkadaşlar. <coughs> Yani senin paketin herhangi bir paket olabilir ama almış olduğun, yani referans kodunu atmış olduğun kişi hangi CV ile başlarsa onun %50'si sana ait olur. Mesela diyelim ki birini 50 CV ile bu işe dahil ettin. Bakın 50 CV'nin %50'sini aldığımızda biz GP buluyoruz, tamam mı? Yani 50 CV'nin %50'sini alalım. Ne yapar? 25 GP yapar. Çarpanımız kaçtı? 15 TL. Bunu GP 15'te çarpıyorduk. Çarpı 15 TL. Ne yapıyor burası? 25 çarpı 15, 25 çarpı 15, 375 TL sen buradan bir kazanç elde ettin. Diyelim ki referans olarak aldığın kişi 100 CV'lik bir paketle başladı. Yine %50'si alınır. Ne yapar? <coughs> 50 GP yapar. Çarpı 15 TL. Ne yapar? 750 TL sen buradan bir kazanç elde ettin. Diyelim ki sen aldığın referans olduğun kişi 250 CV ile bu işe dahil ettin. Yine %50'si alınır. Ne yapar? 125 GP yapar. 125 GP'yi 15 ile çarptığımızda ne yapar? 1875 TL yapar. Diyelim ki bir kişi 500 CV ile bu işe dahil ettin. Yine %50'si alınır. Ne yapar? 250 GP yapar. Çarpı 15 TL. 3750 TL referans ücreti kazandın. Diyelim ki 1000 CV ile bu işe dahil ettin arkadaşını. %50'si yine alınır. Ne yapar? 500 GP yapar. Çarpı 15 TL. Ne yapar? Bu sefer 7500 TL sen buradan referans ücreti aldın. Ama diyelim ki 1500 CV ile bu işe dahil ettin. %50'si alınır. Ne yapar? Bu sefer 750 GP yapar. Çarpı 15 TL.
Bu sefer de 11.250 TL referans ücreti kazanmış oldun. Bu referans kazancıdır arkadaşlar. Yani mantık şudur. Senin back office'inde referans linki vardır. Referans linkini attığın bir arkadaşına iş anlattılar ve referans linkini attın. Attığın kişi hangi paketle başlarsa başlasın %50'si alınır. GP'si bulunur. 15'te çarpılır. Hangi pakette ise ona göre referans ücreti kazanmış olursun. Bu referans kazancı. Geçelim takım kazancına. Takım kazancında arkadaşlar iki şart vardır. Birinci şart şu paketlerin herhangi biriyle başlamanız. Bu birinci şarttır. İkinci şart ise iki kolun minimum 100 CV oldukça eşleşir. Ne demek bu? Diyelim ki bu sensin. Buraya biri girdi. Takım kazancında senin referansın olmak zorunda değildir. Diyelim ki X diye biri başladı. Bu kişi 100 CV. Buraya da biri girdi. Bu da Y diye biri. Bu da 50 CV. Şimdi eşleşme yaşamazsın. Neden? Şart çünkü iki kolundan birisi, yani ikisi de 100 CV olmalıdır. Birisi 100 CV, birisi 50 CV. Ama diyelim ki Y'ye biri daha girdi. Y'nin ekibine. Bu da örnek veriyorum 250 CV olsun. Toplamı ne yaptı buranın? 300. Buranın toplamı ne? 100. Şimdi buradaki kısa kolun burası oluyor. Yani burası birinci kolun olsun, burası da ikinci kolun. Birinci kolun kısa olduğu için geliyor 300'ün içerisindeki 100 de eşleşiyor. Yani senin iki kolunda eşleşen puanın şu an 100 CV olmuş oluyor. Bakın arkadaşlar, mantığı budur. Kişi bazlı para kazanmazsın, puan bazlı para kazanırsın. Bu bir. Diyelim ki bir ay boyunca sıkı bir çalışma yaptın. 15.000 CV'ye 20.000 CV'nin oldu. Yani birinci takımında 15.000 CV, ikinci takımda 20.000 CV oldu. Otomatikman arkadaşlar 15.000 CV geldi. 20.000'in içerisindeki 15.000'le eşleşmiş oldu. Bakın 15.000 eşleşen CV'miz olsun. Diyelim ki senin paketin 50 CV ise %5 alırsın. 100 CV ise %10 alırsın. 250 CV'lik bir paketle çalışıyorsan %15 alırsın. 500 CV'lik bir paketle çalışıyorsan %20'sini, 1000 CV'lik bir paketle çalışıyorsan %25'ini, 1500 CV'lik bir paketle çalışıyorsan %30'unu alırsın. Ne demek oluyor bu? Dedim ya hani 15.000 CV'miz eşleşti. Diyelim ki 50 CV'lik bir paketsin. 15.000 CV'nin %5'i ne yapar? 750 GP yapar. Çarpanımız 15 TL'ydi hatırlarsanız. 750 GP'yi 15'te çarptığımızda sen şu eşleşmeden 11.250 TL kazanmış oldun. Bakın ne olursa olsun GP'yi 15'te çarpacağız. Ama diyelim ki senin paketin 1500 100 CV. Bu sefer 15.000 CV'nin %10'unu alacağız. 15.000 CV'nin %10'u ne yapar? 1500 GP yapar arkadaşlar.
Bunu da çarpı 15'te yaptığımızda kazancın 22.500 TL olur. Şu işlemden senin paketin 100 CV olduğu için şu işlemden 22.500 kazandın. Ama diyelim ki senin paketin 250 CV olmuş olsaydı ne demiştim? %15. Bakın arkadaşlar, 15.000 CV'nin %15'i ne yapar? 2250 GP yapar. Çarpı 15 TL. 2250 çarpı 15, 33.750 TL sen buradan bir kazanç elde etmiş oldun. Ama diyelim ki senin paketin 500 CV. Bu sefer %20'sini alacaksın. Bak, 15.000 CV'nin %20'si ne yapar? 3000 GP yapar. Çarpı 15 TL. Buradan da 45.000 TL eşleşmeden kazanç elde etmiş oldun. Ama diyelim ki senin paketin 1000 CV. Bu sefer %25'ini alacağız. 15.000 CV'nin %25'i ne yapar? 3750 GP yapar. Çarpı 15 TL ne yapar burada? 56.250 TL yapar. Diyelim ki senin paketin 1500 CV. 15.000 CV yine eşleşti ama bu sefer %30'unu alacaksın. 4500 GP yapar. Çarpı 15 TL, 67.500 TL. Bakın arkadaşlar, farkındaysanız bütün paketlerde 15.000 CV'miz eşleşmedi mi? Hepsinde 15.000 CV'miz eşleşti. Ama birinde 11.250, birinde 22.500, birinde 46, 45, birinde 67.500. Neden? Çünkü senin seçmiş olduğun, yani senin şu an çalışmış olduğun paket hangi paketse ona göre yüzdelik alıyorsun. Ona göre de TL kazanıyorsun. Bu bir. İkincisi, 50 CV ve 1000 CV arasındaysan şirket sana bir yıllık aktiflik verir. Yani bir yıl boyunca bir şey almak zorunda kalmazsın. Ama 1500 CV'nin en büyük avantajı da 2 yıl boyunca hiçbir şey almak zorunda değilsin. Bu da 2 yıl boyunca aslında Türkiye'nin ekonomik zamlarından etkilenmemene vesile olur. Bu çok önemli bir pakettir aslında. Takım kazancının mantığı budur. Geçelim diğer kazanca. Evet, geçelim 3. kazancımıza. Doğrudan satış. Doğrudan satışın mantığı şudur arkadaşlar. Eğer 50 CV ve 500 CV'lik bir paket arasındaysan şirket sana %25 indirim verir. Doğrudan satış kodunu attığında referans kodunun altındadır. Kişiler üye olmadan paranın %33'ünü sana veriyor şirket. Ama diyelim ki paketin 1000 CV veya 1500 CV. Yine aynı şekilde bu sefer %30 indirim alırsın. Kişiler üye olmadan da %43 karını alırsın. Mantığı budur. Ben bunu yapmıyorum. Yapmak isteyen yapabilir. Dördüncü kazanç derinlik kazancı. Win-win kazancı diyorum ben buna. Yani aldım bıraktığım işi değil aslında bu iş. Aldırdım, aldım, kazandırdım. Kazandırmaya devam ettikçe kazanmaya da devam ettim işidir. Yani ne demek? Altı derinliğimiz vardır şirkette. Pearl kariyerinde başlar. Pearl kariyerinde diyelim ki bu sensin ve referans olarak birini bu işe dahil ettin. O referans olarak dahil ettiğin kişiler, bu sayısı önemli değildir. Bu 10 kişi de olabilir, 100 kişi de olabilir. Diyelim ki buraya 10 kişi. 10 kişi her biri ne kadar kazanırsa sen Pearl'sen eğer %20'si onlardan para kesmeden sana yatar. Yani diyelim ki bu kişi 100 milyar kazandı. Sen Pearl'sün ve o kişiye 100 milyar kazandırdığın için eşleşmeden %20'si sana geldi. Ama diyelim ki Safir'sin. %15 ne? Aldığın kişiden mi? Hayır. Aldığın kişi diyelim ki birini aldı. X. Bu X kişisinden de %15 alırsın ama referansından %20 almaya da devam edersin. Diyelim ki Ruby oldun. %10. X gitti birini aldı. Y %10. Diyelim ki Emerald oldun. %15. Y gitti birini aldı. Pardon %5. Çok özür dilerim <laughs> %5. Y gitti T'yi aldı %5. Diyelim ki Diamond oldun %5. Blue Diamond oldun %5. Yani dediğim gibi 6 derinlik vardır. Bir örnek verelim. Diyelim ki 10 kişi aldın. 10 kişinin her birinden %20 alırsın. 10 kişi 10'ar kişi aldı. 100 kişi. O 100 kişinin her birinden %15 alırsın. O 100 kişi 10'ar kişi aldı. 1000 kişi. 1000 kişinin her birinden %10 alırsın. Yani diyelim ki Ruby oldun. Ruby iken bu 3 derinlikten alıyorsun ama aslında %45 almış oluyorsun toplam bakacak olursak. Ve derinlik kazancı efsane bir kazançtır. Çok kazandıran kazançlardan birisidir. Bunda çok kazandırdığı için paket şartı bulunmaktadır. Eğer paketin 1000 ve 1500 değilse bunu hak edemezsin. Yani 1000 ve 1500 CV ile çalışan kişiler kariyer atladıkça kazançları da artacaktır. Derinlik kazancı budur. Geçelim kariyer bonusuna. Şirket diyor ki tek şartı şu şirketin: her kariyer başı sana GP veririm. Hangi kariyer atlarsan o GP'yi alırsın ve çarpı 15'te yaparım. Yani birinci kariyer atlarsan 50 GP alırsın. <coughs> Çarpı 15 750 TL kazanırsın. İkinci kariyer atlarsan 75 GP alırsın. Çarpı 15 1250 TL, 1125 TL kazanırsın. Üçüncü kariyer atlarsan 150 GP veriyor. Çarpı 15 2250 kazanırsın. Dördüncü kariyerde 350 GP veriyor. Çarpı 15 5250 TL kazanırsın. Altıncı 5. kariyerde 700 GP veriyor. 10.000, yani 15'e çarptığımız için 10.500 TL kazanırsın. 6. kariyerde 1400 GP veriyor. Çarpı 15 21.000 TL kazanırsın. 7. kariyerde 2500 GP veriyor. 15'e çarptığımızda 37.500 TL kazanırsın. 8. kariyerde 3500 GP veriyor. Çarpı 15 yaptığımızda 52.000 TL kazanırsın. 9. kariyerde 5000 GP veriyor. Çarpı 15 yaptığımızda 75.000 TL kazanırsın. 10. kariyerde 7000 GP veriyor. Çarpı 15 105.000 TL kazanırsın. 11. kariyerde 8500 GP veriyor. Çarpı 15 127.500 TL kazanırsın. 12. kariyer ambasador kariyeri 10.000 GP veriyor. 150.000 TL kazanırsın. Yani toplam 588.375 TL kazanmış olursun. Ama bitmedi. Diyelim ki 12. kariyerine geldin. Bu kariyere ulaştıktan sonra 3 aylık döngüler vardır. Her 3 ayda bir, yani bir yıl içerisinde 12. kariyer puanını 350K 350K'ydı hatırlarsanız. Bu puanları iki defa olduktan sonra ama 12. kariyere geldikten sonra iki defa daha çevirirsen 200 bin GP veriyor. Çarpı 15 ne yapıyor? 3 milyon para kazanmış oluyorsun. Yani 12. kariyeri aslında toplam 3 defa çevirmiş oluyorsun ve bunun içinde 200 bin GP vermiş oluyor sana. Çarpı 15 3 milyon kazanç elde etmiş oluyorsun. 6. kazancımız Diamond Club. <coughs> Mantığı şudur arkadaşlar. Şirkette biliyorsunuz dediğim gibi 12 basamak kariyer var. Her basamak kariyerin farklı bir görevi, farklı bir şeyi var demiştim. Mantığı şu arkadaşlar. Diyelim ki 7 ve 12. kariyer arasındasın. %3'lük bir cirodan pay alırsın her ay boyunca. Bu o ayki cirosuna bağlı. Ne kadar ciro çevirmişse şirket %3'lüğü 7 ve 12 arasında pay eder. Ama diyelim ki 9 ve 12 kariyer arasındasın. Bu sefer de %10'luklardan pay alırsın. Bu da aylık olarak daha fazla tabii ki de ve daha farklı bir şekilde geliyor. Ama diyelim ki 9 ve 12 arasındasın. %3'te almıyor musun? Hayır, almaya devam ediyorsun. Artı bir yıl içerisinde bir defa yurt dışına çıkıyor şirket ve çıktığı zaman da ücretsiz bir şekilde Diamond üstünü genelde tatile götürebiliyor. 12. kariyeri de yılda iki defa götürmüş oluyor aslında. Bir defa daha götürüyor. Toplam iki defa gitmiş oluyorlar. Bunları da elde edebilmek için, yani biz buna pasif gelir diyoruz. Ama bunları da elde edebilmen için 1000 ve 1500 CV paketli olman lazımdır. Arkadaşlar yani burada biz buna hem pasif gelir hem emeklilik de diyebiliriz. Düşünsenize yaptığınız bir kurduğunuz bir takımdan ömür boyu kazanıyorsunuz değil mi? Ama kariyer atladınız ve 12. kariyere veya 9. kariyere ulaştınız. Yani aylık şöyle %10'luk bir ciro size her ay pasif gelir olarak gelse sizin hoşunuza gitmez miydi? Tabii ki de giderdi. Yani bu da böyle bir kazanç sistemidir. Naturalis'in toplam 6 kazancı vardır. Bütün kazançları detaylı bir şekilde anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlarınız olsun. Bereketli yılınız olsun inşallah.